Sıla Hanım sabredin. Arabaya az kaldı. Adım edecek halim yok. Isso, está Bey. Allah kahretsin. Boran Bey ne oldu şimdi? ediyoruz. Sadece arabayı sürün. Siz Sizin için yapabileceğim bir şey varsa... Tabii. Ben bu evde zurnanın son deliğiyim ya. Onun için her şeyi en son ben duyuyorum tabii. Ya Celil ben nereden bileyim böyle olacağını? Kız tutturdu illa da kimseye deme diye. Haydi sen bir arada öğrenelim neredeymiş bu kız. Ah bedara. Bütün bunları bana zamanında söyleseydiniz... ...şimdi bu sıkıntıları çekmiyor olurduk. Tabii. Her şeyin en iyisini siz bilirsiniz ya. Çalıyor. konuşmak istemiyorum. Peki Sıla Hanım, nasıl isterseniz. Hadi Celil, sen bir daha ara. Belki de yanlışlıkla kapatmıştır Sıla Ya kaç kere aradım Bedar? dar? Ya kapatmış telefonu ya. Oh, biz şimdi ne yapacağız Celil? Nereden bileceğiz kız şimdi kimle, nerede? Yumurta forluğa geldi, şimdi nereden bulacağız, ne yapacağız değil mi? Eh, yetti artık Celil. Artık olan oldu, gelme üstüme. Ne yapacağız ona bakalım. Sen şimdi şu korumalardan birini ara. Sılam lazım olur diye yazdıydı deftere. Ya be de. Vallahi aklın ne bin yaş ha. Ya çok akıllı bir kadınsın ya. Şimdi elimizle koymuş gibi buluruz sılayı. yaşadığınız gerginlikten sonra sizi gülümseten şeyin ne olduğunu merak ettim. Şimdi arabadan insem, kendimi boğazın sularına atsam diye düşündüm. Sonra aklıma bunun sizi ne kadar şaşırtacağı geldi. Beni şaşırtmak için bunu yapmayı düşünmüyorsunuz değil mi Boran Bey? Gizem Hanım Şimdi sizi burada bıraksam... ...kabalık ettiğimi düşünmezsiniz değil mi? Yok Boran Bey, kabalık olarak yorumlamam da... ...sizin yanınıza kalarak size yardım edebileceksem... ...memnuniyetle elimden geleni yaparım. Sağ olun Gizem Hanım. Bugün yeterince sizi telaşa soktuk zaten. Sonra görüşürüz. Peki. Kendinize dikkat edin lütfen. bu gerçekten sensin şimdi. He ben. İnsan karısını tanımaz hiç. Nasıl olmuş? Beğendin. Azat dilin tutuldu. Bir şey desene. Sen saçını kestirmişsin herini. E, aşk olsun Azat. Gözün bir tek saçımı görüyor. Başka diyecek şey bulamadın. Bir Buyur baba. Oğlum bacın orada mı? Bilmem baba dur bir Narine'ye sorayım. Belki beraber geldiler. Sıla'yla beraber geldin değil odasında? Yok. Beni arabayla kapıya kadar bıraktı. Sonra bir işim vardı hep gitti. Yok baba gelmemiş. Narine kapıya bırakmış işim vardı hep gitmiş. Hayırdır? Kötü bir şey oldu. Oğlum her yerde aradım Sıla'yı bulamadım. Azat. Ne yapıp edip Sıla'yı bir an önce bulmalıyız oğlum. Ya baba adamı telaşlandırma de hele ne oldu? Beni dinle oğlum sıradan bir haber alırsan gelirse hemen bizi ara tamam mı? Meraktan öldük oğlum. Tamam baba. Tamam. Ne? Sıla yok. Of kızım. Neredesin Ceylan gözlüm? Neye sırra kadem bastın? Ne yapacağız Celil?